Sivil Savunma Amirliği olarak e, belediyemiz e, Sivil Savunma Planı kapsamında görev verilen e, itfaiye, yine belediyemiz personeli oluşan itfaiye servisindeki personellere İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İtfaiye Daire Başkanlığı eğitmenleri tarafından üç günlük bir eğitim planlandı. E, bu eğitimlerin e, birinci ve ikinci günü e, teorik, üçüncü günü uygulamalı bir eğitimdi. E, bu eğitimden amaç e, olası bir yangınlarda e, doğru müdahale tarzları nelerdir? E, yangına karşı ne tedbirler alınır? E, yangın meydana geldiği zaman yangına nasıl müdahale edilebilir? E, bunları işledi eğitmenlerimiz. E, personelimize bunlardan bahsettiler. E, doğru hareket tarzlarını anlattılar. En son bugün üçüncü gün olarak da e, uygulamalı bir eğitim yapıldı. E, uygulamalı eğitimde meydana gelen bir yangına nasıl yaklaşılacağı, hangi açıdan yaklaşılacağı, doğru duruş pozisyonu nelerdir? E, bunları anlattı ve nasıl müdahale edileceği konusunda eğitim verildi. E, üçüncü gün olarak da eğitimimiz uygulamalı bittikten sonra tamamlanmış oldu. E, ben inanıyorum ki eğitim alan personelimiz artık yangınlara müdahale konusunda daha bilinçli ve daha profesyonel olarak yaklaşacaktır.
Önce yanıcı madde türlerini görelim. Katılar, sıvılar, gazlar. Bunların dışında ev yağları, hafif metaller diye de adlandırılabiliyor. Katılara örnekler odun, kömür, tekstil, cam, plastik, kauçuk, deri gibi malzemeler. Yani görmüş olduğunuz etrafımızdaki her türlü malzemeyi biz katı malzemeler diyoruz. Ve yangın sınıfı olarak da A sınıfı yangınlar diye adlandırıyoruz. Yani gerekiyor. Ne demiştik? Her maddenin belirli bir yanma ısısı vardır. Yani on iki altı yüz derecede yanıyorsa işte plastik, güçlendirilmiş plastik de üç yüz derecede yanar. İzin almış belgesi olan kişiler tarafından taşınması yapılır ve kullanılması yapılır. Şöyle bir özelliği vardır. O kabı açtığınız zaman oksijenle temasa girdiği an kendi kendine yanar. Tehlikeli biz çoğunlukla köylerde kullandığımız piknik tüpleri. İnanın ki o piknik tüpü sokakta gördüğünüz, yolda gördüğünüz o gaz tanklarından daha tehlikeli. Neden? Şimdi bizim evlerde, köylerde kullandığımız
Avantajı şudur. Biz size bunu yangında kullandığınızda üç beş saniye kullandınız, yangını söndürdünüz. Kenara koyayım, bir dahaki yangına kullanayım diye bir olay kesinlikle yok. Kuru kimyevi tozların en büyük dezavantajı tek kullanımlık olmasıdır. Yani bunun içerisinde bildiğiniz gibi buradan dışarıya çıktığımda gördüğüm bir trafik levhasının anlamı İstanbul'da Evet arkadaşlar, isterseniz uç kısımdan tuttum, eğilerek ne yapıyorum? Şu şekilde müdahaleyi gerçekleştireceğiz. Karşıya kaldığınızda nasıl bir psikoloji olduğunu düşünün. Onun için sırayla herkes birer kere tutarsa inanın çok faydası görür. Ben tutayım mı siz?
Ee, ben yaparım. Sadece sandalyemi tutsa yeterli.
Tamam, açın o zaman.
Tutuyorum. Açayım mı?
Açalım. Oradan tamam öyle dursun. Çok teşekkür ederim.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İstanbul İtfaiyesi Eğitim Merkezi İBİTEM'den geliyoruz. Burada bu tarz eğitimleri biz düzenlerken amacımız her zaman halkımız olaylarla karşı karşıya kaldığında ilk müdahaleyi biz gelip yapana kadar onların yangını yavaşlatması açısından onlar için gerekli olan bilgileri onlarla paylaşmaya çalışıyoruz. Burada yaptığımız eğitimde biz Esenyurt Belediyesi'nin personeliyle beraber yaklaşık üç günlük bir eğitimimiz oldu. Bu eğitimlerin birinci ve ikinci gününde İBİTEM Eğitim Merkezi'nden gelen olan gelen arkadaşlarımız teorik bazda arkadaşlarımızın yanma yangın bilgisiyle beraber başladılar. Ondan sonra L P G doğalgaz bilgisi, yangın yerinde karşılaşabileceği tehlikeler. Birinci günde bu tarz eğitimleri paylaştılar. İkinci günde teorik bazda eğitimler devam etti. İkinci günde söndürme maddeleri, güvenlik önlemleri ve organizasyonlarla ilgili teorik bazdaki eğitimler verildi. Üçüncü günde e, hocalarımızla beraber bugün geldik ve e, beraber tatbikatla beraber bu eğitimimizi arkadaşlarımızla sonlandırıp elimizden geldiğince onlara yapmaları gerektiklerinin bilgilerini vereceğiz. Ve ondan sonra da onlara e, inşallah böyle bir olayla hiçbir zaman karşılaşmamalarını ama karşılaşırlarsa da nasıl bir hareket tarzı uygulamaları gerektiğini e, bilgisini vermiş olacağız. Biz bu eğitimleri zaten verirken amacımız hiçbir zaman e, kişiler olaylarla karşı karşıya kaldığında yangına müdahale edip e, bizi çağırmamaları değil, onlar müdahale etseler bile mutlaka ki bizim ekiplerimize bilgi vermeleri gerektiğini ve bizim ekiplerimizin gelip e, yangının söndüğünden emin olmaları hakkındaki bilgiyi verdikten sonra eğitimimizi bu şekilde bitirmiş oluyoruz.